Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda gelen bir soru üzerine e, Windows nokta old klasörünü nasıl sileceğinizi anlatacağım. E, normal silme yöntemi bu klasör için işe yaramıyor. Peki nedir bu klasör? E, Windows sürümünde eğer bir onarma işlemi yaptıysanız Windows ayarlarınızın kaybolmaması için Windows nokta old şeklinde bir ayarların barındırıldığı, daha önceki sürümdeki ayarların bulunduğu bir klasör üretiyor. Bunu silmeye çalıştığınızda hata veriyor. Ee, bunu silmenin tek bir yolu var. O da e, disk temizleme aracı. Windows'un kendi disk temizleme aracıyla yapacağız. İşlem biraz uzun sürdüğü için ben bu sayfayı açtım. Ee, bu menüye nasıl geleceğinizi göstereceğim kısa yoldan. Ee, çünkü beklemek e, bayağı bir vakit alacak. dört beş dakikada videoyu da uzatmak istemiyorum. Ee, bu işlem için bilgisayarımızdan e, Windows'un kurulu olduğu ve Windows Old klasörümüzün bulunduğu e, C sürücüsü, genelde C sürücüsünden özelliklere tıklıyoruz. Gelen menüde e, disk temizleme aracı zaten direkt karşımıza çıkıyor. Bu işlemi başlatıyoruz. E, gelen seçeneklerde e, ilk ayar penceresi bu şekilde gelmiyor. E, tam e, sağ alt, sol alt köşede bir e, sistem verilerini temizle diye bir seçenek var. Ona tıklamanız gerekiyor. Tıkladıktan sonra e, hard diskinizin ve temizlenecek verinin boyutuna bağlı olarak e, işlem dört beş dakika sürebiliyor. Sabırlı olun. E, daha sonra şu, bu şekilde bir menüyle karşılaşacaksınız. E, şu anda ben Windows Old'un içindeki dosyaları daha önce temizlediğim için e, bu menüde gözükmüyor ama e, varsayılanda o işaret seçili olmayacak ve e, eski Windows sürümlerini e, sil, Windows ayarları diye bir seçenek olacak burada. E, onu işaretleyeceksiniz. Daha sonra tamam tıklayarak e, temizleme işleminin yapılmasını bekleyeceksiniz. E, dediğim gibi dosya boyutu ve silinecek dosyanın kapasitesine göre bu işlem uzun sürebiliyor. E, sıklıkla yaparsanız bu işlemi, temizleme işlemini ise e, çok daha hızlı yapacaksınız bu işlemi. E, gördüğünüz gibi işlem e, basit. E, can sıkabiliyor Windows Old. E, çünkü ben de daha önce karşılaşmıştım. E, ve bu geri yükleme işleminden sonra oradaki hem hard diskimde ya, boş yere yer kaplayan, işime yaramayacak birçok dosyayı da bu şekilde kurtulmuş oldum. E, izlediğiniz için teşekkürler.